Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle demesi zor. Buz yiyen Japonlar mıdır artık Koreliler midir onlara bakacağız. Nasıl yiyorlar? Benim dişim bazen donuyor bazen donmuyor yani. Onun yediğini ben yiyemiyorum. Hadi videoya başlayalım. Bir, iki, üç. Hadi başlayalım. Oha, sesimi kıstım lan. Yok açık. Benim mıncıklanıyor.
小冰球。
Benim mıncıklanıyor. Ah, tamam gitti. Ah. Yani nasıl bir iş lan? Arkadaşlar bunu yediğini ben yemem yani. Harbi yemem. Nasıl yiyor bunu? Bunu boyayla yapıyorlar herhalde. Boya, boya yazıyor da yani ben size yapmanızı tercih etmem yani. Yapmayın da yani. Ben tercih etmiyorum yapmanızı. Allah korusun zehirlenirsiniz yani. Arkadaşlar nasıl yapıyorlar biliyor musun? Yapıyorlar. Hadi geçelim. Çok güzel yapıyor yani. Aa, nasıl yiyor? Ay. İşte ekran kartı kötü arkadaşlar. Bir şey yükleyecektim, ben bunu unuttum. Bir şey indirecektim. Allah senin belanı vermesin. Niye dimdikledi o beni? Neyse. Çok güzel. Beyin mıncıklaması. Aferin aferin ye. Anne geliyor. Aferin. Daha ne kadar var? Daha var. Arkadaşlar nasıl yiyorlar ya? Hayran kaldım arkadaşlar. Yani şaka yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar benim izleyeceğim yani bu kadardı. Şaka şaka bu kadar değil. Devam devam. Nasıl fake attım ama. Hadi devam. Video bitene kadar ya da yarısına geliriz bırakırız arkadaşlar. Dayanamadığımdan değil.
能看出是啥形状吗？
Aha aferin. İyi ye ye. Bunun arkadaşlar şeyleri var, kapları. O, öyle yapıyorlar. Sakın evde denemeyin yani. Allah korusun zehirlenirsiniz. Aferin. Guaj boyayla yapıyorlar herhalde. Guaj boya yazıyor yani.
Aa, aferin. Lan daha yarısına bile gelmedi. Lan klavye bile yiyorlarmış. Arkadaşlar ben de bunu daha yeni açtım yani. Yani ben de bilmiyorum nasıl olduklarını da. Ha, tavşan ya kullanıyor. Öf, benim arkadaşlar benim izleyeceğim yani yarısına geldi zaten. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, arkadaşlar bir de ben size bir şey göstereceğim. Gelin. Arkadaşlar gelin. Çok havalı değil mi? Çok havalı değil mi ama? Şuna bakın, çok havalı değil mi? Çok havalı değil mi? Bakın şuna. Şaka şaka. Arkadaşlar benim benim izleyeceğim bu kadardı. Siz de açıp izleyebilirsiniz. Beyin mıncıklaması yaşamak istiyorsanız. Yani bu kadardı benim izleyeceğim. Görüşürüz.